Hayrola küçük hanım? Bakıyorum birdenbire müzik sevgin arttı.
Haklıymışsın Perihan. Sen ben inanmamıştım. Müzik insana öyle tatlı hayaller veriyor ki.
Aman aman! Şu kafa kazıntısını artık kesseniz de uyusak.
Ne kaba ruhlu insansın Cengiz. Biraz hassas ol da ruhun incelsin.
Kim demiş benim ruhum kalındır diye?
Hüsnü,
Ne var?
uyuyor musun?
Ne olacak?
Artık yatak odasını ve diğer eşyaları almaya başlasak nasıl olur?
İkramiye gelmeden bir şey alamam.
Öyle ama düğün yaklaşıyor artık. Ev tutulmuş. Biz daha bir çöp bile alamadık.
Bir haftaya kadar işler yoluna girecek. Hiç merak etme sen.
O halde mobilyacıya kaparo veririz de gerisini sonra öderiz.
Peki, peki, sabah konuşuruz.
Aman senden de iki çift laf edilmiyor.
Amma da çok konuştunuz. Uyusanıza artık.
Kes sesini! Yoksa kendi yatağına gidersin. Hüsnü,
Hı.
uyku tutmuyor gözümü. Şu düğün bitip de Perihan'ın mürvetini bir görsek.
Meraklanma, her şey yoluna girecek. Hadi. Uyumana bak sen.
Of! Hiç rahat kalmadı bu evde.
E, beyefendi, bu gördüğünüz en son model ceviz ağacından yapılmış bir takımdır. Fiyatı da son derece ehvendir.
Hı. Ehveni neymiş?
E, sizin için beyim e, son fiyat yirmi beş bindir.
Hı? Kaç bin dedin?
E, ağacını ve işçiliğini zor karşılar.
Belki ama çok zevksiz bir takım.
Hüsnü, bak Perihan da beğendi. Biliyorsun bir gelin için yatak odası çok önemlidir.
Aman hanım, yatak odasına kim girecek? Sen ne diyorsun kızım?
Sen nasıl uygun görürsen babacığım.
Tam istediği gibi Hüsnü.
Gelin. Sizinle bir pazarlığa girişelim şimdi.
Bak anneciğim, bu takımlar güzel.
Beğendinse ne âlâ. On iki kahve fincanı ile on iki çay fincanı verin bize.
İlla ki birer düzine mi alacaksın? Altışar tane yetmez mi?
Doğru, altışar tane alalım anneciğim.
Ne demek yani? Herkes düzineyle alıyor. Biz başkalarından aşağı mıyız?
Hanım, herkesin bütçesi kendine göre.
Biri veren Allah bini de verir. Yeter ki sen başımızdan eksik olma.
Amin.
Beş metre şu kumaştan, beş metre de çiçekliden kesin.
Hay hay efendim.
Hakiki ipek yok mu?
Var efendim. Buyurun.
Bu nasıl Perihan?
Çok güzel anneciğim.
On metre bundan, beş metre de şundan kesin.
Tabii. Hay hay.
Ağır ol Necmiye, bu kadar kumaşı ne yapacağız?
Bir metre şu desenliden kesin, şundan da iki metre.
Biraz ağır ol Necmiye, bütçeyi aşıyoruz ya.
Allah sana uzun ömürler versin, Allah bizi senden mahrum etmesin.
Amin.
On bin, yirmi bin,
Elimizden her gün binlerce lira geçiyor, cebimizde metelik yok.
otuz bin, otuz bir bin, otuz iki bin, otuz üç bin.
Ah, şu zimmet işinden bir kurtulabilsem.